Doyurucu, besleyici fırında yumurtalı sandviçler hazırlıyoruz. Ekmek dilimlerim var, kaşar peynirlerim var dilimlenmiş ve marketlerde satılan hindi füme parçalarım var. Öncelikle sandviçleri bir hazırlayalım. Sonra yumurtalı bir harçla bulayacağız. Bir dilim kaşar peyniri koyuyorum. Hindi fümemi biraz yuvarlak geniş olduğu için ekmek dilimimden ikiye katlayıp koyuyorum. Diğer ekmek parçamı koyuyorum. Bu şekilde sandviçimi hazırladım. Bütün ekmeklerimi bu şekilde hazırlayacağım. iki yumurta aldım kabıma. Şöyle biraz kısa bir süre çırpacağım. Damak tadımıza göre bir miktar tuz serpebiliriz. Ve bir çay kaşığı kadar kekik serpiyorum. Yarım çay bardağı sütüm var. Onu da ilave yapıyorum. Ve üç yemek kaşığı kadar da zeytinyağı bırakacağım kabıma. Yumurtalı harcımı da çırptım. Ekmek dilimlerim, sandviçlerim de hazır. Şöyle ikisi bir arada tutuyorum. Arkalı önlü, sağlı sollu bulamacıma buluyorum. Harc, harcıma buluyorum ekmek sandviçlerimi. Ve fırın tepsime alıyorum. Hazırladığım sandviçlerimi yüz seksen derecelik fırına, önceden ısıtılmış fırına vereceğim. Üzerleri kızarana kadar fırında tutacağım. Hafta sonu kahvaltıları için besleyici, lezzetli ve çok kolay hazırlanan yumurtalı sandviçler hazırladık. Afiyet olsun.